Ne oldu lan orada? Yağ falan vardı herhalde yerde ya. Bilerek yapmadım yani. Harbi yani yan şey <laughs> şaşırdım, heyecan yaptım ben de, ne oluyor dedim. Ama yani bilerek yapmadım. Aha, motor ışığı yandı. Ne oluyor lan? Has koyayım, ne alaka? Has lan. Oğlum ne alaka koyayım? Hay
Hey, you want to chuck it in neutral and we'll get up on the side.
Yeah.
I'll give you a push. Yeah.
Oh my god.
Bu nasıl açtı? Şuradan o yağ kapağı açılmış. Şaka gibi. Ne yapacağız bilmiyorum. Harika. Thank you. Thank you.
Good man. Good luck with it all, dude.
Have Thank you. Have a good night. You too. Evet abiler, ablalar. Arkadaşlar, böyle bir şey başıma geldi. Az önce ışıklardan kalkarken motorsiklet bir yanladı böyle bayağı. Gördünüz zaten. Anlam veremedim. Dedim yerde herhalde yağ falan var. Meğersem benim yağ tapam düşmüş abi. Şaka gibi yani. Düşmüş. Şurada ışıklarda durdum. Motorda yağ uyarısı vermeye başladı. Dumanlar çıkmaya başladı falan. Yere bir baktım abi, yağ geliyor. Şaka gibi ya. Bakalım şimdi çekici mi çağıracağım, eve mi iteceğim bilmiyorum. Buradaki Avustralyalı arkadaş sağ olsun bayağı yardımcı oldu bana. Evi yakındaymış, garajı falan varmış. İstersen çekeriz dedi de bilmiyorum, bakacağız. Eve kadar itebilirsem eve kadar iteceğim artık. Böyle. Arkadaşlar, şimdi buradan mecburen eve kadar iteceğiz bunu. Yolda giderken de kapağı arayacağız. Umarım bulabiliriz. Çünkü çekici 250 dolarmış. Öyle. Hadi bana kolay gelsin. Allah. 7 kilometremiz var. İtmeye devam. Yolda da kapağı arıyorum. Umarım bulabilirim kapağımızı da. Neyse. Devam. Millet de bana bakıyor hırsız gibi, anasını satayım. Az önce bir adam durdurdu. Dedi bir sorun mu var falan filan. Ben dedim bak gördüğün gibi bir sorun var. Öyle. Hadi bay. Ben itmeye devam. Evet buralar. Yok, itmeye devam. 7,5 kilometremiz daha var. Yolda iterken tapayı da buldum. Yağ tapasını. İtmeye devam. Evet agalar. İttirmeye devam. 5 kilometremiz kaldı. 250 dolar vermemek için ittirmeye devam. Bunu başarabilirim. İtmeye devam. Kalan 4,5 kilometre. Yaklaşık 1,5 saattir itiyorum. Ya da 1 saat sanırım. Evet buralar kankalar. Yaklaşık 4 saattir veya 5 saattir itiyorum. Bilmiyorum artık kaç saat oldu. 8 kilometre yol vardı. 1,5 kilometremiz kaldı.
Geldik sayılır. Gerçekten bunu yaptım abi. 8 kilometredir itiyorum. Az kaldı, bitmek üzere. Arkadaşlar selamlar tekrar. Günün sonuna geldik. Evet, sonunda evime ulaştım. Garaja attım bu arkadaşı. Şimdi şu tapayı taktık geri. Şu an karanlıktan gözükmüyor ama en azından yağ tapasını geri taktık. Yolda buldum yağ tapasını. Yani motoru iterken, aynı yoldan geri dönerken yolun üstünde duruyordu hala. Tapayı aldım. Tapayı en azından taktık. Fakat motorumuzun içerisinde hala yağ yok. Ne yazık ki. Yarın ilk iş gidip bir tane yağ alacağız. Ve yağımızı tekrardan dolduracağız. Böylece en azından yağ filtresi falan da alırım. En azından minik bir bakım olmuş olur. Saat 10. 10 gibi eve yeni girdim. Saat 5'te bu olay başıma geldi. <laughs> Yani 8 kilometre falan vardı sanırım. Tam emin değilim. Yaklaşık 5 saat falan yollarda geçti. İterek buraya geldim. Eve kadar getirdim motoru. 8 kilometreyi bırak yürümeyi, bir de üzerine motor iterek geldik. Geldim yani tek başıma. Yolda böyle çok fazla duran eden oldu sağ olsun yabancı arkadaşlar. Son bu semte giriş yaptığımda bir tane Türkmen biriyle karşılaştım. Kendisi sağ olsun arabayı durdu işte, yanıma geldi, sordu ne oldu falan. Hani 42 yıldır buradaymış, Türkmenmiş falan filan. Sağ olsun yanında da kola varmış, bir tane kola hediye etti. Al dinlen dedi. Ben senin için iterim dedi. Ben adamın yanından yürüdüm kolumu içerek. Adam da yaklaşık böyle bir 500 metre itti sağ olsun. Gerçekten çok yardımcı oldu. Bana ilaç gibi geldi o an. Ondan sonra çok teşekkür ettim kendisine. Oradan sonra aldık. Buraya kadar geldik arkadaşlar. Bugün böyle bir talihsiz bir olay geldi başıma. Manyak derecede yorgunum. Ya çekici falan çağırsaydın etseydin diyenler <laughs> muhtemelen vardır. Aptal mısın 8 kilometre ittin falan. Ama arkadaşlar yani 250 dolar güzel bir para. Yani bir çekici çağırmak 250 dolar civarı bir şeymiş. Tam emin değilim. Çok kontağım yok bu konu hakkında. Ama 250 dolara yakın diye bir bilgi aldım bir arkadaşımdan. Yani 250 dolar içinde ben 12 saat çalışıyorum. O yüzden o parayı da vermek istemedim.
Öyle. Bugün de böyle atlattık. Umarım bir daha başımıza böyle bir şey gelmez. Tapayı iyice yarın bir daha bir sıkacağız böyle çıkmaması için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Öpüyorum sizleri. Bay bay.